Merhaba hepinize, ben Yiğit Alp. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün haftalık soru cevap videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Eğer siz de bana sorular sormak istiyorsanız Instagram adresimi veya Facebook adresimi veya bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ee, ben yine de Instagram ve Facebook adreslerimi şu aşağıda şöyle göstereyim arkadaşlar. Takip etmeyi unutmazsanız cidden çok sevinirim. Instagram'da akşamları böyle canlı yayın falan yapıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var. E, kanala yüklediğim yeni videoları kaçırmamak istiyorsanız şimdi şu an ekranda çıkan şu zile basıp bildirimleri aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de bana sorular sormak istiyorsanız dediğim gibi bu videonun altına soru cevap hashtag ile bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. İlk sorudan başlayalım o zaman. Abi çocuk olup gelişilebilir mi YouTube'da demiş. Ee, çocuk olup gelişilebilir mi YouTube'da? Şöyle bir şey var, kaliteli içerik üretirsen e, ve düzenli video atarsan neden olmasın? Bilgisayarda en çok kullandığın üç program demiş ve e, ne için demiş. E, benim en çok kullandığım Sony Vegas Pro, Audacity, bir tane daha var, o da Adobe Photoshop C S altı. Neden derseniz arkadaşlar e, en çok bunları kullanıyorum. Ne için derseniz e, YouTube için tabii ki de videoları hazırlamak ve editlemek için. Abi kanalını nasıl geliştirdin demiş. E, şu an tam geliştiremedik ama yani buralara gelmek bile iyi bir şey. Sizler sayesinde de cidden size çok teşekkür ederim. Eskilere bakaraktan şu an izlenmeler cidden güzel yani. Abi oyun videosu gelecek mi demiş. Ben oyun videosu çekmeyi düşünmüyorum. Ben eskiden oyun kanalıydım zaten. E, eğlence içerikli bir kanala dönüştüm. E, şu anda mutluyum. Yani e, siz de oyun o videoları falan istiyorsanız yorumlarda belirtin. İstemiyorsanız da belirtin yani. Ben de bileyim, farkına varayım arkadaşlar. Neden bu kadar şirinsin demiş. Teşekkür ederim. Zengin olup kötü mü olmak isterdin yoksa fakir olup iyi biri mi olmak isterdin demiş. Tabii ki de fakir olup iyi biri olmak isterdim. E, şimdi zenginler zengin olup böyle kötü olmaktansa fakir olup iyi olmak daha güzel tabii ki de. Saçlarını hiç başka renge boyamak istedin mi demiş. Zaten boyadım, böyle bir gri boyadım da şu an açsam böyle, şu an daha yeni banyo yaptım. Saçlarımı yeni yıkadığım için iğrenç duruyor. O yüzden şimdi şapkayı taktım arkadaşlar. Bu video böyle şapkalı oldu, kepli oldu işte. Yeşil, mavi, sarı demiş. Yeşil boya olsaydı aslında güzel olabilirdi ama esmere yeşil boya gider mi bilmiyorum. Saçını sarıya boyatır mısın demiş. Tabii ki de hayır, boyatmam. Sence hikayesi eski olan oyunlar mı yoksa geleceğe ait oyunlar mı daha iyi demiş. Bana göre arkadaşlar e, hikayesi eski oyunlar daha güzel. Grafikleri falan beni ilgilendirmez ama hikayesi güzelse, tabii ki de sürükleyici olursa benim için cidden çok güzel olur ve ben o tarz oyunları bitiririm yani. YouTube'u ne kadar seviyorsun demiş ve e, günlük olarak kaç saat aktif olarak kullanıyorsun demiş. E, şöyle YouTube'u ben cidden çok seviyorum. Zaten sevmesek YouTuber olmazdık. Ve günlük olaraktan e, şöyle bir şey var. YouTube Studio diye bir uygulama var. E, ben uyanır uyanmaz onu açıyorum. Yani nasıl diyeyim ben size? Her gün düzenli olaraktan açıyorum, bakıyorum izlenmelere falan. Artış, artış var mı falan diye arkadaşlar. Cidden güzel oluyor yani. Ben YouTube'u bayağı aktif kullanıyorum. Abi benim dışında başka bir takipçimle karşılaştın mı demiş. Yani karşılaştım, evet. Nasıl beş bin abone oldun demiş. Dediğim gibi arkadaşlar sizler sayesinde. İlerleyen zamanlarda inşallah on bin, yüz bin, beş yüz bin olacağız. beş yüz bin biraz abartı oldu ama inşallah olacağız sizler sayesinde. Öleceksin ve son bir şarkı dinleme hakkım var. Hangi şarkıyı dinlerdin demiş. Ben Ados Sepya'yı dinlerdim. Şimdi de arkada çalacak, iyi dinleyin o zaman.
Kardan anlamlar yaparken üşüyor ellerim. Bırak açılsın içimin en derin yerinden hislerim. O kadar dolmuşum ki ağlamak bile zorla. Gülememekse acının en yalın hali bana fazla. Açılmış penceremden kafamı uzatsam görür müyüm?
Saçını kaç ayda yılda uzattın demiş. E, yılda değil de ayda kaç ay oldu? Geçen yaz tatilinden beri uzatıyorum. E, ama şu an kestirdim. Yani birazcık kısalttım. Sen mal mısın? Ha malım amına. <laughs> Sevgilim var mı demiş. Şu anlık sevgilim yok. Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim o zaman. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmazsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak.